Evet, yedi soruda Piaget'in özelden özele akıl yürütme kavramını açıklamaya çalışacağız. Özelden özele akıl yürütme dediğimiz iki altı yaş işlem öncesi dönemde çocukların göstermiş olduğu bir e, özelliktir. E, özelden özele akıl yürütmede ya yanlış özümleme yaparız. Özümleme dediğimiz özümseme yani asimilasyondur. Yani mevcut gelen durumları kendi zihnimizdeki şemalarla açıklamaya çalışırız. Ya yanlış örgütlemeler yaparız. Yani zihnimizde iki şema arasında veya iki olay arasında yanlış ilişkiler kurma durumunu yaparız. Ya da yanlış genelleme ve ayırt etmeler yaparız. Şimdi birinci soru formatımızda çocuk kafasındaki iki şema arasında eksik ve yanlış ilişkilendirme yapması şeklinde verilir. Yani yanlış bir örgütleme yapacaktır çocuk. Gelen sorumuzda anneannesi dört yaşındaki Ezgi'nin eşofmanlarını çıkarıp elbisesini giydirmiştir. Ardından kapının zili çalmış ve teyzesi gelmiştir. Teyzesinin gelişiyle anneannesinin ona elbise giydirmesini ilişkilendiren Ezgi, annesi veya anneannesi ne zaman ona elbise giydirmek istese teyzem mi gelecek diye sormaktadır. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre bu durum aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır şeklinde soruldu. Şıklarımızda ben merkezcilik, canlandırmacılık, kolektif monolog ve sembolik oyun gibi e, ifadeler verildi. Şimdi baktığımızda çocuk elbise giyme şeması ile arkasından gelen teyzesinin gelmesi şeması arasında yanlış bir ilişki kurdu. Yani iki şemayı birbiriyle yanlış bir şekilde ilişkilendirdiği için yanlış bir örgütleme yaptı. Buna özelden özele akıl yürütme dedik. Zaten diğer çeldiricilerin oldukça zayıf olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Halil'in tepkisi hangi kavramla açıklanır şeklinde soruluyor. Ahmet Bey ailesiyle Bursa'dan Ankara'ya giderken dört yaşındaki oğlu Halil'e Ankara'ya vardıklarında onları lokantaya götüreceğini söyler. Yolculuğun yarısında Ahmet Bey kendini yorgun hisseder ve hem bir şeyler yemek hem de dinlenmek için mola verir. Bu durum karşısında Halil'in ilk tepkisi baba Ankara'ya mı geldik olur. Yani şimdi lokantaya gitme sözünü aldı ya, lokantaya gitme şemasıyla Ankara'ya ulaşma şemasını yanlış ilişkilendirdi. Yani yanlış örgütledi. Ve lokantaya girdiklerinde Ankara'da olduklarını düşünmesi özelden özele akıl yürütmedir. Yine çeldiricilerin zayıf olduğunu görebiliyoruz. Hani bu soru formatı ÖSYM'nin sormuş olduğu, işte yumurta yemediği gün çocuğun işte kahvaltı yapmadığını düşünmesi olayıyla, hani sürekli verilen örnekler. İşte salıncakta sallanmadığı bir gün parka gitmediğini söylemesi veya sürekli işte kantine, okulun kantine gidip de patlayan şeker alıyorsa okulun kantine gidip su aldığında öğretmenin sorduğunda nereden geliyorsun, kantinden mi geliyorsun dediğinde hayır, kantinden gitmedim çünkü patlayan şeker almadım şeklinde açıklama yapması. Patlayan şekerle kantini örgütlemesidir ya da yumurtayla kahvaltıyı örgütlemesidir ya da salıncakla parkı örgütlemesidir arkadaşlar.
Şimdi ikinci soru formatımızda özelden özele akıl yürütmenin olayları kendi kafasındaki şemalara göre yanlış açıklayacaktır. Yani yanlış özümsemeler yapacaktır. Biraz önce örgütlemeler yapmıştı. Şimdi yanlış özümsemeler yapacak. Dört buçuk yaşındaki Nil oyuncaklarını toplama konusunda annesinin uyarılarını dinlememiştir. Annesi odaya geldiğinde oyuncakların toplanmadığını görünce Nil oyuncaklarını toplamaman beni çok üzdü. Ee, oyuncaklarının toplanmadığını görmek hayallerimi suya düşürdü diyor. Annesi, e, bunun üzerine Nil, anneciğim hayallerin ıslanmıştır o zaman şeklinde cevap veriyor. Şimdi Nil'in bu cevabı hangi kavramla açıklanır diye soruldu. Baktığımızda hayallerim yere düştü cümlesini ne ile açıklıyor? Kendi zihnindeki suya düşen ıslanır şemasıyla açıklıyor. Demek ki hayallerin suya düşmüşse o zaman hayallerin ıslanmıştır şeklinde bir açıklama yapıyorsa yeni karşılaştığı bir deyimi zihninde var olan şemayla açıklamıştır. Yanlış bir özümseme yapmıştır. Cevap özelden özele akıl yürütme olur. Mert ile Doğa oynarken Mert'in babası Doğa'ya kaç yaşında olduğunu sorar. Doğa altı yaşında olduğunu söyler. Mert ben de beş yaşındayım der. Doğa'nın teyzesi beş, e, Mert beş, Doğa da beş yaşında der. Bunun üzerine Doğa teyzesine ben altı yaşındayım. Bir kere benim doğum günüm olurken sen evde yoktun diyerek karşı çıkar. Piaget'in bilişsel gelişim kuramına göre Doğa'nın bu tepkisi hangisiyle açıklanır diye soruldu. Şimdi benim yaşımı kim bilir? Benim doğum günüme katılanlar bilir. Yani biri benim yaşımı söylediğinde hayır sen benim yaşımı bilemezsin. Çünkü sen benim doğum günüme katılmadın. Olayı ne yaptı? Yine zihnindeki şemayla açıklamış oldu. İşte annesi babasıyla konuşurken eteklerim zil çaldı der. Çocuk da der ki anne senin eteklerinde zil yok ki der. Yani ne yaptı? Annesinin o deyimiyle yeni karşılaştığı için zihninde var olan şemayla, zil şemasıyla açıkladı. Yanlış bir özümseme yapmış oldu arkadaşlar. dört yaşındaki Beste babasına sana kitap okuyayım mı der. Ve bir hafta önce satın alınan masal kitabının resimlerine bakarak masalı okur gibi anlatır. Daha önce annesi birkaç kez okuduğu için masalı ezberleyen Beste babasına masalı okurken bazı bölümleri unutur. Babasını, babası hatırlattığında Beste ezberlediğinden emin, sen bu masalı bilmiyorsun diyerek karşı çıkar. Yani birey olayları tamamen kendi yaşantılarına bağlı olarak kendi şemalarıyla açıklıyor. Yani bu masalı kim bilir? Annem ve ben bilirim. Çünkü bu masalı biz aldık, annemle biz okuduk. Yani çocuk tamamıyla karşılaştığı olayları veya durumları kendi zihninde var olan şemalarla açıklamaya çalışıyor arkadaşlar. Şimdi diğer soru formatımızda ne demiştik? Yanlış genelleme ve ayırt etmeler yapılır. Yani çeşitli problemlerle karşılaşabilir çocuk. Çeşitli sorulara muhatap olabilir. Bunların cevaplarını verirken ya yanlış genellemeler yapar ya da ayırt etme yapar. Yani özelden özele akıl yürütmede doğru bir şey yoktur arkadaşlar.
Buğra ilköğretim birinci sınıfa devam etmektedir. Amcasıyla arasında şöyle bir konuşma geçer. Amcası okumayı öğrendin mi? Evet. O halde bana A harfiyle üç isim söyle. Ayva, Ayşe, Ay. Peki B harfiyle başlayanları söyle. Buğra'da bir sessizlik olur. Amcası Beste dediğinde Buğra olmaz ki B ile başlayan demeliydin. Biz öyle öğrendik. Şimdi Buğra okulda B harfini B sesiyle öğrendiği için soruyu yanıtlayamıyorsa bu durumu neyle açıklayacağız biz? Zaten tümevarım, tümden gelim ve analoji ileriki yaşların yani on iki yaşından sonra doğru bir şekilde yapılan eylemler, onları direkt elersiniz. Canlandırmacılık ve özelden özele akıl yürütme kalır. Direkt oradan da çözebilirsiniz ama şu şekilde bakalım. Şimdi B ile başlayan kelimelerle B ile başlayan kelimeler aslında aynıdır. Sadece sınıf öğretmeni daha kolay öğrenilsin diye B sesini çıkarmaktadır. Şimdi burada bir eşitlik, bir genelleme yapması gerekirken yanlış bir ayırt etme yaptı. Yani B ile başlayanlar B ile başlayanlar şeklinde birbirinden yanlış ayırt ettiği için yanlış bir akıl yürütme gerçekleştirmiş oldu. Annesinin sorusuna Mehmet'in doğru yanıt verememesinin nedeni soruluyor. Annesi Mehmet'i İngilizce çalıştırırken aralarında şöyle bir diyalog geçer. Anne, notebook ne demektir diye sorar. Mehmet de defter olduğunu söyler. Anne peki book ne demektir dediğinde Mehmet ter şeklinde karşılık verir. Çünkü Türkçe'de heceleme yapıyor. Defter. E defterin karşılığı İngilizce'de ne? Notebook. O zaman notebook şeklinde ayırır. Not defter der, book da terdir der. Bu şekilde yanlış bir genelleme yapar. Bu sefer de Türkçedeki hecelemeyi de İngilizce'deki hecelemeyi genellemiştir. Fakat yanlış bir genelleme yapmıştır. Yani özelden özele akıl yürütme bizim tamamıyla yanlış akıl yürütmelerimiz üzerine kurulu olan e, bir düşünce tarzıdır. iki altı yaş döneminde görülecektir. Bunun da temel sebebi aslında yine odaklanma durumunu yaşamamızdır arkadaşlar.